Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Huzurlarınızda Shadow of the Tomb Raider ve Lara Croft'ın hikayesinde yepyeni bir bölüm. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde adeta yaşayan ölüler tarafından kontrol altına alınmış birçok Trinity askerinin cesediyle duvarları kana bulanmış bu korkunç mağaralardan, madenlerden geçmiştik. Bu kapının ardına ulaşabilmek için. Bu kapının ardına Ixchel'in, yani daha doğrusu dünyanın düzenini ve dengesini değiştirecek, içerisinde büyük gücü barındırdığına inanılan o kutunun bulunduğuna inandığımız bu kapının ardına geçeceğiz.
The box could be here.
Kutu burada olabilir. Haydi bakalım. Beni Instagram Metmello ve Twitter Metmello sosyal medya adreslerinden takip ederseniz mutlu edersiniz.
Ixchel and Chak Chel protecting the box.
Ixchel ve Şakşel kutuyu koruyorlar. Kapıdaki figürler onlar. Kapıyı açmanın bir yolu olmalı. Barak barak gel. Öyle bir çıktı mı pompalı beni geri sektirdi. Au! Sektirip gönderirim böyle. Allah belanı versin. Oğlum. Korku oyununa döndü oyun ha. Necisiniz oğlum siz? Lanetli misiniz? Bunlar lanetli insanlar galiba ya.
Have to get the water flowing to the wheel.
Pekala. Baba tepeye tırmanıyor. Sol üstte görüyor musun bak. Manyağa bak. Şimdi bir şekilde suyu oraya, oradan da oraya yapmamız lazım. Hocam sen kesinlikle bir kere şu şeyin üzerinde olacaksın ya.
Have to get the water flowing to the wheel.
Yavaş gel. Yavaş gel aslan, yavaş gel, aman diyeyim.
Have to get the water flowing to the wheel.
Şimdi oralardan tırmanamam, onu bir geçeceğiz. Şunu döndürsem kendime yol yapabilir miydim? Tabii ki yaparım. Döndür abi onu bir. Şunu bir döndürmemiz lazım. Bana doğru dön. Şu şekilde. Hiçbir fikrim yok ama evet. Böyleymiş.
All right.
Pekala. Şimdi şunu kırmamız lazım. Hadi.
Have to get the water flowing to the wheel.
Oh, güzel. Seni şöyle döndürelim. Hop. Pat.
Sen bekle.
Yes, this'll do.
Yes, işte bu kadar.
Almost done.
Neredeyse tamam. İş görür. Ne oldu? Anam anam ne oluyor lan? Şeytan mı okluyorsunuz? Tiplere bak, bildiğin ork ya.
Where are they all coming from?
Eben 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 eben. Lara. Lara. Pekala. Hoppa. Pekala, bu çarkı da döndürmemiz lazım. Sizi çakallar sizi. Yer mi lan Anadolu arası? Ha, Anadolu arası yer mi?
Tam KPSS'den güzel bir not alıp tayini çıkıp öğretmen olacakmışken babasının işlerinden dolayı buralara düşmüş bir kızdır Lara. Yoksa Anadolu'nun güzel bir köy yerinde, güzel bir şehrinde kutsal öğretmenlik görevini yerine getirerek 1. sınıftan 5. sınıfa kadar aldığı öğrencilerini okutacak. Onlara temel eğitim verecek şahane bir insandır Lara. Lara'yı bu hale getirenler utansın.
Have to get the water flowing to the wheel.
Oğlum oraya doğru geliyorlarmış gibi hissediyorum. La kafayı yiyeceğim ya.
It won't turn.
Dönmüyor. Bunun dönmemesinin bir sebebi olmalı.
Have to get the water flowing to the wheel. Have to get the water flowing to the wheel.
Dalarak yapsam? Yok, böyle dalmalı malmalı bir mevzu değil. Dur bakayım.
Have to get the water flowing to the wheel.
Neye takılıyor acaba ya? Niye dönmüyor?
Have to get the water flowing to the wheel.
Öyle bir şey değil. Allah Allah. İyi de onu döndürmeden yapamayız ki.
It won't turn. Have to get the water flowing to the wheel.
Laracığım seni anlıyorum, anlıyorum seni de.
To get the water flowing to the wheel. Have to get the water flowing to the wheel.
Onu ona da bağlayamayız. Allah Allah. Buradaki bu açıklığın bir amacı olmalı ya.
Ne yapacağız? Kafayı yiyeceğim ya.
Have to get the water flowing to the wheel.
Ne var abi benim gözden kaçırdığım? Onun dönmemesinin neden olan şey ne? Tamam.
Good. This is promising.
Aa, abi. Aptallığıma ya. Aptallığıma vurayım. Bunu az önce yapamadın değil mi Lara? Bunu az önce yapamadın. Yani bunu yapmak için illa bunu mu yapmak lazım yani? Şunu kırabilmek için. Gelin lan Urukaylar. Hadi bakayım. Anırmayın ve bağırmayın yavrum. Anam. Her yerdesiniz ya. Allah'ın cezaları. Her yerdesiniz. Ceddini yakarım senin. Ceddini ceddini. Lara öldün mü? Allah kahretmesin seni kızım. Ah be yavrum be. Hadi beyler. Yakarım.
Have to get the water flowing to the wheel.
Var mı başka gelen? Bak sonradan gelmeyin, kırarım kemiğinizi ha. Adamın cinnete getirmeyin.
İşte bu. İkinci kapı da açıldı. Allah'ım kutu orada olsun ne olur. Hadi Lara. Ey sizin Allah belanızı versin. Bitmez misiniz oğlum siz lanetli misiniz? Ne misiniz? Bir gidin lan. Allah'ım ya Rabbim bitmediler ya. Patal derken? Bilmiyorum hocam. İngilizce ya da Türkçe konuşun. İkşel?
They didn't enter.
İçeri girmediler. İyi de neden? Ya içeride büyük bir tehlike var ya da işin arkasında başka bir şey var. Ixchel değildi değil mi o? Hani kutunun sahibi.
These figures, they look like those creatures, but they're graceful.
Bu figürler. O yaratıklara benziyorlar ama yani daha böyle şeyler, huzurlular.
Yashiel, goddesses of protection.
Yaşıl. Korumanın tanrıçası.
The silver box of Ixchel was forged in paradise and brought to earth.
İşel'in gümüş kutusu. Cennetle
Did those creatures make the box?
şey yapılmış, çevrelenmiş olup dünyaya gönderilmiştir.
Neither false gods nor zealots shall be allowed to pass.
Kötü tanrılar Zalos bile hani ona geçmemeli, ona ulaşmamalı.
Protecting it. Is that why they fought me so viciously?
Aa, bu yaratıklar bu kutuyu koruyorlar.
Here they keep the box until the sun's renewal.
Bu yüzden benim ona ulaşmamı engellemeye çalıştılar. Güneş yenilene kadar, yeniden ortaya yenilenene kadar kutuyu korumaya yemin ettiler.
Has to be here.
Burada, kutu burada olmalı. Kutu bu tapınağın içinde olmalı. Doğru yerdeyiz. O yaratıklar kutuyu koruyor. İhşel'in gümüş kutusunu koruyorlar. Hançerle açılabilecek.
An eclipse and a heron. Like the tattoos on Unuratu's arm.
Eclipse ve Heron. Unuratu'nun kolundaki dövmeler. Tıpkı o dövmeler gibi.
But where's the box?
Kutu nerede?
Oh no, a foreshock.
Aa, hayır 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 hayır. Deprem.
Deprem. Deprem. Yıkılıyor. Buraları yıkılıyor. Lara'dan yıkılıyor. Oo, pardon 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 pardon. Selamlar. Hop. Pardon. Pardon pardon, özür dilerim. Allah belanızı versin sizin. Ah. Hadi Lara. Güzel. Hoppa. Oh. Ok mu tuttun kız sen? Bana mı öyle geldi? Hayır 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 hayır. Ok atıyorlar. Lanet. Allah'ım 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 Allah'ım. Kutu nerede? Kutuyu nereye? Kim kutuyu nereye götürdü? Hadi Lara, hadi Lara. Allah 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 Allah. Yeraltı dünyası. Pekala, sudan gelip gelmeyeceklerini bilmiyoruz. Yüzüp yüzemediklerini bilmiyoruz. Yüzüp yüzemediklerini bilmiyoruz. Her şeye karşı dikkatli olmamız lazım. Saklı şehir. Sonunda.
Finally, I made it.
Başardım. Yalnız kutu orada değildi. Kutu nerede oğlum? Kutu kimde kutu? Sandık kimde?
I don't have enough space for that.
Bunun için yerim yok. O kadar yolu boşu görmek için, boşuna gittiğimizi görmek için mi gittik ya? Hoppa.
Bayağı iyi. Bayağı kaliteli ya. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Tam bu noktadan devam edelim. Çok iyi çöktü ya. Mükemmel yani. Ben o çöküşün karşısında duramazdım daha fazla. Buradan devam edeceğiz dostlarım.